Evet, doğanın kalbinden yine merhabalar. Bugün sizlerle Zhiyun Weebill S Gimbal'ı inceleyeceğiz. Daha doğrusu aslında bu bir inceleme videosundan öte Weebill S modelinin Nikon gövdelerle uyumluluğu ve bu çerçevede yapacağımız doğadaki çekimler üzerine olacak. Ama ben yine tabii ki bu Zhiyun Weebill S modelinin hem kurulumunu hem de Nikon gövdelerle, Nikon Z serisi yeni aynasızlarla uyumu hakkında sizlere bilgi vereceğim. Ve böyle doğal bir ortamda doğa çekimlerini daha titreşimsiz, daha sinematik bir şekilde, akıcı bir şekilde kaydetmeye çalışacağız. Böylece hem Weebill S'in performansını görmüş olacağız, hem de Nikon gövdelerle uyumluluğunu birlikte test etmiş olacağız. Öncelikli olarak tabii ki kurulumdan başlayacağız. Şu an Weebill S'i ben e, kilitli bir halde buraya taktım. Biliyorsunuz üzerinde tripod e, geliyor ama bu şekilde takılı olmuyor. Siz kurmadan önce tripoda bağlıyorsunuz. Böylece e, gimbal'ı elinizden düşürmemiş oluyorsunuz. Bu kilit düğmeleri sayesinde zaten hiçbir şekilde gimbal oynamıyor. E, bu şekilde mesela doğada olduğunuz zaman e, bu tarz ekipmanları kurmak, kullanmak biraz daha zor oluyor. Biraz daha dikkatli olmanız gerekiyor. E, özellikle bu şekilde yamaç bir e, ortamda düşürebilirsiniz, ekipmanlara zarar verebilirsiniz. O yüzden düz bir zeminde tripod üzerinde kurulum yapmak en doğrusu. Şimdi genel itibariyle kuruluma geçelim. Şimdi kurulumu yaparken tabii ki öncelikle e, makineyi buraya takacağımız için bu tripod bağlantı kısmını çıkartıyoruz. Ve önce bunu fotoğraf makinemize takıyoruz. Sonrasında yönü karıştırmamak için gimbal'ın kilitlerini çözelim ve aslında ne tarafa doğru takmamız gerektiğini hep birlikte bakalım. Şu şekilde takmamız gerekiyor. Dolayısıyla buradan bu şekilde işlemi gerçekleştiriyoruz. Evet. Şimdi burada en önemli nokta gimbal'ın düz durmasını sağlamak. O yüzden şu alt kısmı kilitliyorum ki sürekli dönmesin. Evet. Şu kısmı da kilitleyelim. Öne arka ayarını yapalım. Evet, şu anda dengede duruyor. Bu haliyle burayı sıkılaştırıyorum. Evet. Şimdi sağ sol ayarını yapmak için bu kilidi açıyorum. Evet, şu haliyle burası da oldu ve bunu da sıkıştırıyorum.
Şu anda ön ve yan dengesini sağladık. Tam yukarıya ayarlamasını da yapmamız lazım düşmemesi için. Şu anda aslında bu da gayet ayarlıymış. Harika. Evet, genel itibariyle kısa sürede gimbal'ımızın ayarını yaptık. Tüm kilitleri açıyorum ki motorları çalıştırdığımız zaman sıkıntı olmasın. Tüm kilitleri açtım ve gimbal'ın bakın şu an itibariyle dengede duruyor. Gördüğünüz gibi. Açıyorum. Evet. Şu anda gimbal'ı aktif bir şekilde gördüğünüz gibi kullanabiliyorum. Şimdi tam da bu noktada bir şeyden bahsetmek istiyorum. Eğer fotoğraf makinesini ilk defa gimbal'a takıyorsanız veya bu gimbal'a farklı bir fotoğraf makinesi takıyorsanız o zaman ağırlık dengesini yapmanız lazım. Genel itibariyle en fazla duyduğum şikayet şu oluyor gimbal'larla alakalı. Çekim yaparken titreme yapıyor. İşte gimbal aşırı derecede motor sesi uyarısı veriyor ve titreme yapıyor diye. Bunun için her takmış olduğunuz farklı gövdede mutlaka bu ağırlık dengesini sağlamanız gerekiyor. Bunu da menü kısmından yapıyorsunuz. Ben daha önce bu gövde için ayar, ağırlık dengesini motorları ona göre ayarladığım için şimdi bunu yapmayacağım. Şimdi Nikon gövdeyle uyumundan bahsettik. Dolayısıyla Nikon uyumlu kabloyu hemen takmamız gerekiyor. Bunun için kablonun bir ucunu, e, bunu yaparken yalnız gimbal'ı kapatın. Çünkü e, motorlara yükleneceksiniz bu takma işlemi esnasında. Motorları kapatıp bu bağlantıları yapın. Ben şu anda gimbal'ı kapattım. Buradan Nikon gövdeye takıyorum. Hemen şuradan da bu yan kısımdaki bölüme, U S B giriş kısmına, şu bölgeye, buradan da diğerini takıyorum. Şu anda gördüğünüz gibi gimbal'ın Nikon'la bağlantısını gerçekleştirdik. Gimbal üzerinden kontrolleri yapabileceğim. Şimdi size bu kontrolleri nasıl yaptığımızı göstereceğim. Şimdi Nikon gövdeyi taktığımız zaman kontrolleri bu, bu kısımdan yapıyoruz. Bu joystick kısmından. Bu sol kısma tıkladığım zaman da diyafram değerlerini ayarlıyorum. Sağ tarafa basınca da enstantane değerlerini ayarlıyorum. Yukarıda da zaten bu değişimi görüyorsunuz. Ee, bir bölü mesela elli bir ayarladım. Ee, diğer tarafta da diyaframı düşürüyorum mesela. Böylece f üç buçuk değerini ayarladım. E, bu şekliyle kontrolümü gerçekleştirebiliyorum. Buradan e, video kaydını bakın başlatıp şu an kayda başladı. E, durdurabiliyorum. Dolayısıyla fotoğraf makinesine hiç dokunmadan e, rahatlıkla kontrollerimi buradan yapabiliyorum. Ve kontroller çalışıyor. Yani diyafram, enstantane değerlerini belirleyebiliyorum. Evet, Zhiyun Weebill S'in genel itibariyle kontrolleri bu şekilde. Nikon'la bağlantısını bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Bu kilit mekanizmaları sayesinde ilk dengeyi sağlamak çok kolay.
E, şu an yazılım güncellemesi yapıldıktan sonra Zhiyun Weebill S, Fujifilm, Panasonic, Nikon, Canon, Sony tüm bu fotoğraf markalarını bu kablolar vasıtasıyla e, alttaki kısımlardan kontrol edilebilir hale geliyor. E, ben kutusunu açtığım zaman kutudan çıktığında sadece Canon, Sony ve Panasonic fotoğraf makineleri kullanılabiliyordu. Ancak yeni güncelleme ile birlikte dediğim gibi Nikon ve Fujifilm de dahil olmuş oldu. Böylece e, Zhiyun Weebill S pek çok farklı marka için etkili bir şekilde kullanılabiliyor. Genel itibariyle dediğim gibi kurulum bu. Artık çekimlere başlayabiliriz. Ee, böyle güzel bir doğal ortama gelmişken farklı tekniklerle hadi birlikte çekim yapalım. Zhiyun Weebill S modelini aynı zamanda cep telefonundan da kontrol edebiliyorsunuz. Bunun için Zhiyun Play uygulamasını indirmiş olmanız gerekiyor. Ve Zhiyun Play uygulamasını açtığınızda size Bluetooth üzerinden e, cihaza bağlanma imkanı sağlıyor. E, burada cihazınızı seçiyorsunuz, Weebill S ve Connect dedikten sonra e, cihazı hemen aramaya başlıyor Bluetooth üzerinden. Ve gayet başarılı bir şekilde bağlantıyı gerçekleştiriyoruz. Burada gimbal'ın temel hareketlerini yapabiliyorsunuz telefonunuz üzerinden. Yukarıya, aşağıya gördüğünüz gibi sağa veya sola hareket ettirebiliyorsunuz. Eğer telefonun hareket sensörünü açarsanız telefonunuzu hareket ettirdiğiniz zaman gimbal da hareket ediyor. Evet, böylece gördüğünüz gibi telefonunuzda yaptığınız hareketleri gimbal aynen takip ediyor. Bunun hızlarını buradan ayarlayabiliyorsunuz. Böylece daha yavaş ve daha etkili bir çekim yapma şansımız var. Örneğin şu an buradan kayıt yapalım. Fotoğraf makinesine de yine gimbal üzerinden bağlandığımız için bu kayıt tuşuna bastığımız zaman fotoğraf makinesinde de kayıt aktif hale geliyor. Ve böyle yavaşça Etrafı tarayarak kaydımızı gerçekleştirebiliyoruz. Bakın, bu zemin kaydını cep telefonumla hiç dokunmadan rahatlıkla yapabiliyorum. Evet, bugün sizlerle Zhiyun Weebill S Gimbal'ın incelemesini yaptık. Beraber çekimleri gerçekleştirdik ve Nikon Z serisi aynasız gövdelerle uyumluluğuna baktık. Genel itibariyle ben Zhiyun Weebill S modelini beğendim. Ee, en çok hoşuma giden noktalardan bir tanesi e, kilitleme sistemi sayesinde taşınırken çok rahatlıkla taşınabilmesi. Diğer bir nokta boyutları. E, bu kadar e, ağırlığı kaldırıyor olmasına rağmen gayet kompakt boyutlarda. Dolayısıyla mobilite anlamında oldukça esnek. Çantanızda kendisine yer bulabiliyor ve hızlı bir şekilde e, kilit mekanizmaları sayesinde e, gimbal'ın e, dengesini bulabiliyorsunuz. Çekimleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Ben biliyorsunuz Nikon kullanıyorum. Dolayısıyla bundan önceki çıkan pek çok farklı model e, ve marka e, daha ziyade e, Sony ve Canon uyumlu çıkartıyordu gimbal'larını. Ama artık hem Nikon hem de Fujifilm ciddi anlamda video noktasında önemli atılımlar yaptığı için gimbal üreticileri artık Nikon ve Fujifilm'i de destekliyorlar. Dolayısıyla benim gibi eğer Nikon kullanıyorsanız rahatlıkla Zhiyun Weebill S modeliyle Nikon gövdelerinizi gimbal üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Timelapse çekimleri yapabiliyorsunuz. Cep telefonunuz üzerinden yine aynı şekilde kontrolleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Haliyle sinematik anlamda kendi kendinizi çekmek istediğiniz durumda cep telefonunuzun kontrolüyle pek çok farklı çekimi estetik bir şekilde titremeden yumuşak ve sinematik geçişlerle gerçekleştirebiliyorsunuz. Pil performansı çok çok güzel. Tüm gün çekim yaptım ve hala yarıdan fazla pil var. Aynı zamanda fotoğraf makinesinde şarj ediyor. Dolayısıyla Nikon Z ellinin pili bitmesine doğru ben fotoğraf makinesini kapatıp rahatlıkla buradan şarj etmeye devam edebiliyorum. Kritik bir durumda. Dolayısıyla her zaman için pilim oluyor, gücüm oluyor, enerjim oluyor. O yönüyle de bir artı. on iki saat, on dört saat aralığında rahatlıkla çekim yapabiliyorsunuz bu gimbal'la. Dengeyi de iyi sağlarsanız pil kolay kolay bitmiyor. Tüm gün sizi idare ediyor. P O V hareketi, yani dairesel hareket gerçekten çok etkili bir şekilde kullanılabiliyor. E, P O V tuşuna iki defa basınca e, kamera yukarıya kalkıyor ve siz eğim ayarladıktan sonra istediğiniz şekilde bu dönüşleri gerçekleştirebiliyorsunuz ve o dairesel istediğiniz efektleri çok rahatlıkla bu gimbal'la yapabiliyorsunuz. E, bu yönüyle ciddi anlamda e, güzel, kullanışlı ve motor gücü de gayet iyi. E, fotoğraf makinesini çok rahatlıkla e, çeviriyor. Ben bu Zhiyun Weebill S'i hem Z altı ile, Nikon Z altı ile hem de Z elli ile kullandım. Z altı ile yaptığım çekimleri de zaten videoda izlediniz. Dolayısıyla her iki gövdeyi de çok rahatlıkla kaldırabiliyor. Z altının üzerinde otuz beş milimetre f bir nokta sekiz objektif vardı. Bu objektife rağmen gayet dengeli ve herhangi bir yamulma olmadan, e, gimbal motorları zorlanmadan rahatlıkla Nikon Z altıyı da, e, kullandı, çalıştırdı. O yönüyle ağırlık anlamında hem full frame gövdeleri hem de A P S C formatında gövdeleri rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Genel itibariyle çantanızda olmasını isteyeceğiniz bir gimbal diyebilirim. Evet, umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Sonraki videolarda görüşünceye dek sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.